Alkışlar Sayın Zeynep Özçelik Kireçtepe için. Giriş gelişme sonuç maşallah, güzel soyadı, güzel isim.
Merhaba. <laughs> Teşekkürler.
Efendim 14 tane soru hazırladık sizin için.
Hı hı.
İlk sırada yarışan yarışmacının biliyorsunuz ki risk alması lazım. Şimdi herkes böyle heyecanlıymış falan gibi yapıyorlar ama buraya geldikleri zaman içlerinden canavarlar fırlayacak dışarıya. Siz önden kendinize bir set çekin.
Hadi bakalım.
Sonrasında izlemesi daha keyifli oluyor.
Şöyle.
Hemen de başlamayalım, biraz sohbet edelim.
Hı hı, tabii ki.
Neler yapıyorsunuz anlatın bize.
Şu an çalışıyorum ben bir reklam ajansında. Grafikerlik yapıyorum.
Kolay gelsin.
Pandemide de evden çalışmaya devam ediyoruz.
Hı hı.
Köpeğimiz var, Barney. Onunla beraber geçiriyoruz evde vakti.
Barney'e selam.
<laughs> Evet.
Siz aslen Antalyalısınız.
Aslen Antalyalıyız, evet.
Eğitim için mi geldiniz İstanbul'a?
Yok hayır, yani küçük Antalya aslında.
Ha anladım. İstanbul'da doğdunuz, büyüdünüz.
Evet, İstanbul'da doğduk, büyüdük.
Pek güzel.
Annemler de aynı şekilde ama işte o klasik küçük Antalya muhabbeti
Var mı ailenin içerisinde bizim programda izleyen?
var.
Var.
Evet.
İyi, sağlamdır.
Yani özellikle evlenmeden önce biz ailece oturup izliyorduk. Hatta <laughs> buraya geleceğimi falan öğrenince herkes şey yapmaya başladı. Ben de başvuracağım, hadi biz de gidelim. İşte ben daha iyi yapıyorum senden falan. Göreceğiz bakalım falan deyip geldim.
Allah Allah. Siz ortaya performansı net bir şekilde koyun.
Bakalım.
Geride kalanları da bir şekilde bağımız organik hallediveririz.
Evet, İnşallah.
Elimiz hafiftir. Görsünler önce bir.
<laughs> Hadi bakalım.
Başlayalım mı?
Başlayalım.
Buyurun. Dört harfli tek bir kelime şöyle sormuşuz. Etrafında Mescid-i Haram bulunan kutsal mekan. Dört harfli o tarafa doğru dönülür hani ibadet ederken.
Kıble. Ne, kıble değil.
Tamam. Ne var orada?
Kabe.
Nedir?
Kabe.
Kabe'dir. 400 puan değerindedir. Gayet güzel başlangıç. Hemen yenisi geliyor efendim. Ağır yük kaldırmaya ve o yükü bir yere taşımaya yarayan araç. Dört harfli bir ismi var.
Forklift geliyor aklıma, o değil. Ağır yük kaldırmaya
Taşımak derken altında tekerlekler var. Sırtına alıyor, götürüyor gibi düşünmeyin. Kaldırıyor ve taşıyor.
kaldırıp harf alayım.
Aldık bir harf. Dört harfli bir kelime. V harfiyle başlıyor.
Vinç.
Oldu bir 300 puan daha size.
Yok be. Harf alınacak soru değilmiş ama.
Canınızı sıkmayın. Canınızı sıkmayın. İki soruda 700 puan kazandınız. Daha önce de söylediğim gibi ilk sorular hızlı hızlı geçilmesi gereken sorular. Buyurun 5 harfli cevaplara. Ne kadar da kolay bir soru. Hızlı yüzmek için ayağa geçirilen araç.
Palet.
Palet. 500 puan. İşte 5 harfli cevapların sonuncusu ki ilki kadar kolay. Hayvan kökenli gıdaları ve hayvansal ürünleri kullanmayan, tüketmeyen kişi rica ederim.
Pardon, lafınızı böldüm ama vegan.
Vegan. 500 puan daha. 1700 oldu kasa.
Kusura bakmayın, sözünüzü böldüm.
Rica ederim. En sevdiğim yarışmacı tipi. Ben soruyu okumadan cevabı yapıştıran. Lütfen devam ediniz. Ben soruyu nasıl olsa okurum.
Teşekkürler.
Buyurun altı harfli cevaplara. İletişim ortamlarında yer alan, konuşulan, tartışılan, yankıları genele ulaşan haberler bütünü.
Medyada yer almış, konuşulmuş, tartışılmış, yorumlar yapılmış.
Tamam.
Herkes tarafından biliniyor.
Ah, hiç aklıma gelmiyor.
Yani alalım mı?
Harf alayım.
Yapmayın ya.
Ah.
Buyurun. Aktüelite de denebilir.
Gündem.
Nedir?
Gündem.
Gündemdir. 2200 şimdiden. Gayet güzel başlangıç. Buyurun, altı harfli cevaplar bitiyor. Sol tarafından kalkmış.
Huysuz.
Aksi. Ne dersiniz?
Huysuz. Huysuz.
Huysuz. İlk 7 harfli cevapla birlikte 2000'i bulduk mu her şey yolunda diyorduk. Hatırlarsınız. Siz ilk 7 harfli cevabınızla birlikte şimdi sorusunu soracağım.
Hadi bakalım.
3000'i geçeceksiniz.
Hadi bakalım.
Maşallahınız var. Buyurun efendim yeni soruya.
Teşekkürler.
Çeviri bu sözcüğün Arapça kökenli karşılığıdır.
Tercüme.
Tercüme 700 puan değerinde. 3500 oldu kasa. Haydi yenisi gelsin. Size sorulmaması gereken soru. Mesleğiniz bu yönde.
Grafiti.
Grafiti, duvar yazısı veya çizimi. Grafikerdir kendileri bu arada. Bak kimisini inim inim inletirdi. Güzel atlattınız. Şimdi buna dikkat. İki kelimeden oluşuyor bu 8 harfli cevap.
İki kelime.
Çok zor bir şey değil. Fakat soru biraz oyuncaklı hazırlandı. O yüzden kafanızı karıştırır diye korkuyorum.
Evdeyken onlarda daha iyi oluyorum ama bakalım.
Öyle mi? Zıpır diyemem ama buna. Bir bakın bakalım.
Tamam, o zaman bakacağız.
İki kelime. Görevlisi olmayan görev. Bir kurumda, bir işletmede, bizim ekip bildi vallahi. Tebrik ediyorum Bilgehan abi.
Aha, görevlisi olmayan görev.
İki kelime.
Harf alayım.
Aldık bir harf. Bu daha aldığımız üçüncü harf. Rahat edin. Süreniz de güzel.
Olmayan görev.
İki kelime. Görevlisi olmayan görev. Yani o göreve birisi getirilecek.
Boş koltuk gibi boş değil.
Boş koltuk değil. Boş güzel.
Boş. Boş. Ah, bir harf daha alayım.
<clears throat> Bir harf daha alalım. Ve güzel lazım olan yer.
Boş kadro.
Boş kadro 600 puan değerindedir. Zeynep Hanımcığım gayet güzel. Buyurun yenisi gelsin. Boş kadro en zor olanıydı. Vallahi öyle. Bakın buna kadar kolay. Çiçek açacak olan gonca. Tek başına gonca da deriz aslında buna bazen.
Gül gonca gibi bir şey mi?
Yani evet, gonca gülün nokta noktası için kullanılır.
Çiçek yok.
Neydi o?
Tomurcuk.
Tomurcuktu o. Yenisi geliyor. Bu arada 4 tanecik soru kaldı. 1 dakika 41 saniye gibi şahane bir süre var elinizde.
İyi miyiz?
Harika, harika. Daha 10 soru sorsam cevaplayabilecek kadar vaktiniz var.
Haydi bakalım.
O yüzden harf almak yerine daha uzun düşünebiliriz.
Tamam.
Buyurun, 9 harfli cevaplar.
Mecazen gönül vermek anlamına gelir. Arapça, Türkçe karması bir tabirdir.
Gönül vermek.
Hı hı.
Aşık olmak gibi bir şey değil.
İki kelimeden oluşmuyor.
Ha, tek.
Tek kelime, birleşik kelime, yardımcı fiille birleşmiş, birleşirken de mesela bir ses düşmesine uğramış. Öyle bir tabir.
Ha.
Gönül vermek, gönlü kaymak, güzel.
Kaymak.
Kayarız hani böyle. Nasıl yerlerde kayarız?
Kayı ne? Akı vermek gibi gönlünün harf alayım.
Hayır. Harf alalım mı? Alalım, rahatlayalım.
Evet.
Güzel. Fena yerden gelmedi o Y harfi. Gönül vermek, gönlü kaymak, o yöne doğru
Yönelmek, eğil, odanı
Arapça, Türkçe karması ya.
yok, harf alayım.
Aldık bir harf daha. Gönlüm kayıverdi. Gönlüm ona doğru, yani zaten mekan eğimliydi, kayıverdim.
Hiç gelmiyor, hiç. Oh.
Eğim, eğim. Eğimli.
Yok.
Alalım bir harf daha. Çok süre gitti.
Alalım bir harf daha.
Aldık bir harf daha. Ve lazım olan harfti bu işte. M harfi. Gönlüm meyletmek.
Meyletmek.
Gayet güzel. Biraz harf aldırdı.
Çok harf aldım ya.
Harften daha tehlikelisi nedir efendim?
Saniye mi?
Süremiz. Evet, 1 dakika 41 saniye vardı. Buraya girdiğimizde 19 saniye kaldı.
25 saniye kaldı.
<gasps>
Ah.
19 saniyede 3 soruya cevap vereceğiz. Neyse ki mail etmek gibi değil bunlar. Bakın geliyor.
Ah be.
İlkbahar ve sonbaharda giyilen kıyafetler için kullanılan bir sözdür.
Mevsimlik.
Mevsimlik kıyafetler, gayet güzel. Şimdi mastarla bitiyor. Tek kelimeden oluşuyor. Gerilmeyin. Gerilmeyin. Bu nokta önemli bir nokta. Hazır mıyız?
Hazırız.
Hazırız. Gelsin. Bir birlik bütünlük için bölünmeye, çökmeye, yok olmaya yüz tutmak. Birliğimiz 8 saniye. Harf alalım mı?
Harf alayım.
Harf aldık 5 saniye. Bir tane daha alalım mı?
Harf alayım.
Bir tane daha aldık, durdurduk. Birliğimiz bölünmeye, çökmeye yüz tuttu. Yani o birlik ne yapıyor?
Dağılmak üzere. Yok.
Sesi tanımlayan söz.
Çatırdamak.
Çatırdamak! Çatır çatır 800 puanı.
Ah. Kaç sorum kaldı?
Bir tanecik soru kaldı. Üzülmeyin çok fazla. 9000 olacaktı çatırdamakta o harfleri almasaydık ama şimdi 8900 puana çıkabilecek durumdasınız.
Ah be. Ama harf almazsam.
Harf almazsanız. Geliyor soru. Gelecek bilimi. Harf istediniz mi?
İstemedim.
İstediniz mi?
Ah isteyeyim mi?
İstediniz mi?
Ne? Fütüroloji gibi bir şey mi?
İstememiş harf, istememiş.
8900 puan. Gayet güzel bir sonuç. Üzerine de bir saniye arttırdınız. Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Gayet güzel oldu. Hakikaten öyle. İşleri zor. Risk almak durumunda kalacaklar. Bakalım aldıkları riskler size mi yarayacak onlara mı? Ne olursa olsun.
Hadi bakalım. <laughs> Teşekkürler.
Kuvvetli alkışlar hak ettiler.